Dikenin birini kestik. Kunduzun bir dikeni gitti. Sinsinin işi bitti. Şimdi sinsilerin en kritik özelliklerinden birisi de burada çok kritik bir hamle yapmamız lazım. Falan pat pat pat. Sakın şunu yapma sinsiye. Bu önemli. Şimdi sinsi insanlar geldi. Birincisi.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar.
Hocam son videoda sinsi insanların 10 belirtisini anlattınız. Artık böyle tahmin ediyoruz sinsileri çevremizde.
Yakalayacaksınız, yakalayacaksınız arkadaş. Hemen sinsi etiketine tak yapıştıracaksın. Hemen bileceksin.
Kunduzu yakaladım.
Neden dolayı kunduzu yakalamazsan nasıl davranacağını bilemezsin. Normal adama göstereceğim taktikle yaklaşırsan adamı mundar edersin. Yani ters olur, yanlış olur bu ilişki. Doğru yakala, doğru analiz et, tak kunduzu yakala.
Ve kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Güzel.
Bunu soruyorum şimdi size. Yakaladık tamam ama kendimizi bu sinsi insanlardan nasıl koruyalım?
Şimdi bu sinsi insanları anlattım. Sinsi insanlarla ilgili çok acayip bir çalışma yaptı. Roy Baumeister diye bir adam. Bu adam bir doktor. Çok acayip çalışmalar var irade konusunda da. Bu kötülükle ilgili de bir çalışma yayınladı. Dedi ki, bak çok kritik bir şey söyleyeceğim. Sinsi insanlarla ilgili, o kötüyle ilgili yaptı da aynı bağlamda. Bu sinsi insanlar, bu Roy Baumeister'ın, bu doktorun çalışmasına göre söylüyorum. Ama çok inandığım bir çalışma. Sinsi insanlar kendisini sinsi görmez. Ben sinsiyim, böyle bir kişiliğim, ondan böyle yapıyorum demez. Sinsi insanlar kendini iyi niyetli, diğer herkesi sinsi görür. O yüzden yapmaya devam eder. Anlatabildim mi?
Evet.
Tabii kötülük yapan insanlar, iftiracı insanlar genellikle kendini savunduğunu düşünür. Yani kendi iyidir, herkes kötüdür. O yüzden bu kötülükleri yapmaya kendisine vicdani paradigma yaşar. Yani onu rahatlatabilir. Ben vurmasaydım o vuracaktı. O zaman ben vurdum. Ben iftira etmeseydim o edecekti. Ben kötülük yapmasaydım. Ben sinsilik. Hep böyle işler işler. Anlatabildim mi dediğimi? Çok dikkat edeceksiniz. Şimdi sinsi insanlar geldi. Birincisi, size küçük iyilikler yaptığında hemen karşılığını ödeyin. Sinsi insanların en önemli vasfı küçük iyiliklerle sizi kontrol altına almak ya. Küçük iyilik yaptı, hemen muadili emsal bir iyilik yap. Aynı tavırda aynalama reaksiyon tepkisi deniyor buna. Yani o size küçük bir tane iğne verdi. Sonra dedi senin için fedakarlık yaptım, kendi iğnemi verdim dedi. Sen de ona çengelli iğne vereceksin. Ya gerçekten ben de çok fedakarlık yaptım. Bak ben de çengelli. Zaman girmesin araya, unutur.
Hemen yapacaksın. Tak tak bir bir bitti. Artık size koz kullanamaz. Araya zaman aşımı girmesin. Bak çok kritik bir şey söylüyorum. Aynalama tepkisi oluşturacaksın ama aynalarken onun iyilik kıymetinde aynı ağırlıkta sen de başka bir şey vereceksin. Aynı hizada. Yani o şu boyutta sana bir iyilik yaptı ya. Sen de şu boyutta aynı boyutta bir iyilik yapacaksın. Bu kırmızı yaptı, sen de koyu kırmızı yapacaksın ya da açık kırmızı yapacaksın. Aynı cinse yakın. Sonra söyleyeceksin. Aynı abartılı ifadelerle. Normal insanlar, Neriman'ım, senin gibi insanlar, Mücahit gibi insanlar hep nereden kaybediyor biliyor musun? Mütevazilikten. Bu sinsi adam bunu büyük büyük söylüyor ya, sırf sana söylemiyor bunu. Orada burada da söylüyor. Ben diyor Mücahit diyor, benim sayemde var diyor. Benim sayemde var diyor. Ben olmasam o kim diyor ya? Ben olmasam o kim diyor ya? Mücahit de mütevazi biri olduğu için yani hani bir şey de diyemiyor. O emsalde karşılık da veremiyor. Tık içinde kapanıyor. Bak o sana kulaklık aldı mı? Pat kulaklığı alacaksın. Hemen sen de ya ben de büyük fedakarlık ya. Bak ben mesela kendime yeni kulaklık alamadım falan. Pat pat pat. Bu önemli. İkincisi bu şey insanlar, sinsi insanlar, kunduzlar renksizdi ya hani hep ortamda konuşuyor. Şöyle söyleyeceksin ortamda. Abi senin fikrin ne? Veya abla. Fikrini söylemezse ama muhabbet böyle devam etmez. Bak herkes söyledi. Zor durumda bırakacağım. Fikrini söylemek zorunda kalacak. Ondan sonra o sıkıştırmadan sonra bir daha şeye giremez o. O toplara giremez. Sinsiliğin bir dikenini kesersiniz böyle. Bir kere zor durumda kalıp fikir söylerse, şu partiliyim derse bir daha parti muhabbetine giremez. Kendini etiketlemiş oldu ya. Eyvah sobelendim dedi. Eyvah ne yapacağım dedi. Tık gitti. Dikenin birini kestik. Kunduzun bir dikeni gitti. İlk karşılaştıkları kişilere böyle canım cicim bilmem ne diyor ya.
Evet.
Bu kişiye sen de canım cicim yapmayacaksın. Tersine etki olur. Şok geçirip ona belli edeceksiniz. Ya bir dakika çok pardon biz sizle tanışıyor muyuz? Böyle bir duvara toslaması lazım orada ki bir daha yapamasın. Tık bir diken daha gitti. Dumuru uğramak diye bir kavram var. Duydunuz mu? Dumuru uğramak.
Evet.
Dumuru uğraması lazım. Yani karpuzun bir yükseklikten düşürtmesi gibi ya böyle. Neriman sen Neriman mı ismi? Ya bir arkadaşıma çok benziyorsun. Böyle tatlıydı, böyle güzeldi falan filan. Hemen Neriman'ın tavrı şu. Ya çok pardon biz tanışıyor muyuz daha önceden? Ama ben sizin için seni çok sevdim falan filan. Sevmek için biraz zaman lazım. Böyle bu kadar çok ben ürküyorum böyle şeylerden. Böyle ürke ürke konuş.
Duvara tosladı, iki diken gitti bu kez. Toslayınca iki diken gitti. Sinsinin işi bitti. Şimdi sinsilerin en kritik özelliklerinden birisi de seni yönetmeye çalışıyordu ya. Ne yapacaksın yönetmeye çalıştığında? O sana bence böyle yap dediğinde yok ben onu düşünmüyorum. Üçüncüden sonra bırakır. Akıl veriyor ya sana. Bak Neriman bence böyle yap. Sen şöyle yap. Böyle üçüncüyü diyor ya. Sen birincide buna ne deniyor? Püskürtme hareketi. Tersine şey yapacaksın. İnternette çok güzel bir video var aslında. Birisi böyle hapşırıyor koronalı. O şeyde silah çeker gibi şeye basıyor. O dezenfektana sprey ama o kadar hızlı ki hapşı dediği anda basıyor. O orayı koruyor gibi. Tam öyle. Püskürtme bu. O kişi geldi. Bence Neriman sen çizgili tişört giymemelisin dedi mesela. Yo, çizgili çok yakışıyor. Hatta modacılar böyle, yani bir tane önerisi tık çöktü. İkinci önerisi tık çöktü. Üçüncü öneri de çökünce sonra öneri vermeyi, yönetmeyi bırakır. Üç tane dikeni gider. Seni yönetemiyorsa kunduzluk yapamaz sana. Çünkü kunduzlar yönetebileceği avlar arıyor. İpi takayım diyor burada. Seni böyle burada kukla gibi oynatayım.
Kukla gibi oynatacak.
3 kere nazikçe, kanıtlı şekilde. Yo öyle, ben öyle düşünmüyorum yani. Böyle 1, 2, 3. Kunduzun bütün hareket planı çöker. Bu kunduzların en önemli özelliği neydi? Size gelip bu sinsi insanlar iftira ediyor. Başkaları hakkında kötülük yapıyor. Başkalarının geçmişlerindeki problemleri söylüyor. İftira falan yapıyor ya. Burada çok kritik bir hamle yapmamız lazım. Bu kişiyi durdurmanın tek yolu bu konu geldiğinde ortamda hemen çekip gitmeniz lazım. Terk etmek değil. Tuvalete gidin, çay doldurmaya gidin, işte bir şeye gidin. Anlatabildim mi? Bunu söyledi ya. Duydun mu Ayşe ablanın kızı? Ya bir dakika geliyorum hemen. Tık git. İkinciyi söyledi, tık git. Üçüncüyü söyledi, tık git. Zeigarnik etkisinde psikolojide bölünmenin oluşturduğu anksiyetik tepki var. Sinirlenip bir daha anlatamaz size bunu. Kendine sinirlenir. Sana da bir şey diyemez. Anlatabildim mi? Sakın şunu yapma sinsiye. Ya bir şey söyleyeceğim. Ayten abla böyle anlatıyorsun ama hiç doğru değil bu yaptığım. Bak iftira günah. İşte doğru değil falan filan dese.
Ertesi gün Ayşe ablaya senin ne kadar iftiracı olduğunu anlatır. Ayşe abladan duyarsın kendini. Bak ben size bir şey itiraf edeyim. Bu sinsilik kişilikle ilgili bir durum. Yani mesela ben psikologlardan sinsi gördüm, psikiyatristlerden sinsi gördüm, doktorlardan gördüm, avukatlardan gördüm, mühendislerden gördüm, öğretmenlerden gördüm, normal işçilerden gördüm, polislerde, herkeste var. Yani anne var, kadınlar var, erkekler var. Sinsiliği sadece bazı kişiler yapıyormuş. Belirli eğitim olursa olmazmış. Bilmiyorum. Sakın böyle gaza gelmeyin. Sinsiliği her düzeyde, her pozisyonda, her meslekte, her bilgi düzeyinde, her eğitimde herkes yapabiliyor. O yüzden yakala, o yüzden yakala diyorum. Sonra durdur. Daha sonra başka konularda anlatacağım.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Kendinizi koruyun, kunduzlardan koruyun, kendinizi kunduzlardan koruyun. Başka çaremiz yok.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.